Merhaba çocuklar. Bugün ilk ünitenin ilk konusu olan çarpanlar ve katlar konusunu işleyeceğiz. İlk videomuzda sadece bir adet kazanımımız var. Bu kazanımımızda pozitif tam sayıların tam sayı çarpanlarını bulacağız. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazacağız. Öncelikle hangi terimleri öğreneceğimizi görelim. Bir tam sayının kalansız bölünmesini sağlayan pozitif tam sayılara o sayının çarpanları denir. Veya bölenleri de denilebilir. Mesela 20 sayısını ele alalım. 20, 4 ile 5'in çarpımıdır. Yani 4 ve 5 20'nin çarpanıdır deriz. Yani bölenidir. 20 ise 4 ve 5'in katıdır. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki sayıların tüm çarpanlarını bulalım. Yani şöyle 30'un çarpanlarını bulalım. 30'un birçok çarpanı var. Bunları bulmanın en kısa yolu çocuklar şu şekilde yapmaktır. Öncelikle her sayı 1 ile kendisinin çarpanıdır. Daha sonra bu bir sayısını birer birer arttırarak devam edebiliriz. Mesela birden sonraki sayı 2. 32'ye bölünür mü? Evet, bölünür. 2 ile 15'in çarpımıdır. Daha sonra 3 geliyor. 33'e bölünür mü? Evet. 3 kere 10 30 yapar. 34'e bölünür mü? Hayır. 4'e tam bölünmez. O zaman bunu siliyorum. 4 yok çünkü. Yani bu şekilde devam ediyoruz. 5'e bölünür mü? 5'e bölünür. 5 kere 6'dır. 6'ya bölünür mü? Evet, bölünür. 6 kere 5'tir. Çocuklar şurada ne meydana geldi? Bir tekrarlama meydana geldi. Yani demek ki 5 kere 6'dan sonra 6 kere 5 yazdık. Demek ki artık başka yok. Başka hep bunların aynılarını yazacağız. Yani bir sonraki 37'ye bölünmeyecek, 8'e bölünmeyecek, 9'a bölünmeyecek, 10'a bölünecek. 10 kere 3 diyeceğiz. Yani bunun aynısını yazacağız. Demek ki 30'un çarpanları sırasıyla 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30. Şimdi de aynı mantıkla 48'in çarpanlarına bakalım. 1'den başlıyoruz. 1 kere 48. 48 2'ye bölünür. 2 kere 24'tür. 3'e bölünür. 3 kere 16'dır. 4'e bölünür. 4 kere 12'dir. 5'e bölünmez. 5'i yazmıyorum. 6'ya bölünür. 6 kere 8'dir. Daha sonra 7'ye bölünmez. 8'e bölünür. 8 kere 6'dır. Bakın ne oldu? Yine aynı tekrarlama meydana geldi. Yani bir sonraki 12 kere 4 olacak vesaire vesaire böyle gidecek. Yani şuraya kadar almamız, şu kısmı almamız yeterli. Demek ki 48'in çarpanları şöyle yapalım.
1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 ve 48. 70'in çarpanlarına bakalım. 1 kere 70. 2'ye bölünür. 2 kere 35. 3'e bölünmez. 4'e bölünmez. 5'e bölünür. 5 kere 14. 6'ya bölünmez. 7'ye bölünür. 7 kere 10. 8'e bölünmez. 9'a bölünmez. 10'a bölünür. Tekrar 10 sayısını zaten yazmıştık. Demek ki bunlar da 70'in çarpanlarıdır. Tam sayıların asal çarpanlarını belirleyelim şimdi de. Az önce çocuklar yukarıda tam sayıların tüm çarpanlarını bulduk. Peki bunların sadece asal çarpanlarını belirlemek için ne yapabiliriz? Birkaç yöntem kullanabilirmişiz. Bunlardan en sık kullanacağımız yöntem asal çarpan algoritmasıdır. Bir de çarpan ağacı yöntem vardır. Asal çarpan algoritması nedir? Şekilde gördüğünüz gibi sayının yanına bir tane uzunca bir çizgi çekiyoruz ve sırayla asal sayılara bölmeye başlıyoruz. Burada asal sayılar da neydi derseniz eğer hemen hızlıca bir tekrar edelim. Neydi bu asal sayılar? Asal sayılar sadece 1'e ve kendisine tam bölünebilen sayılardır. Sadece 1'e ve kendisine tam bölünebiliyor yani. En küçük asal sayı çocuklar 2'dir. Yani asal sayılar 2'den başlar. Daha sonra kim asaldır? 3 asaldır. Çünkü sadece 1 ve 3'e tam bölünüyor. 4 asal mıdır? Değildir. 1 ve 4'e bölünmesi gerekirken ekstradan 1 de 2'ye tam bölündüğü için 4 asal sayı değildir. O zaman 5 asal sayıdır, 7 asal sayıdır, 11 asal sayıdır, 13 asal sayıdır şeklinde ilerler. Yani ben şimdi 42'yi sırasıyla bu asal sayılara böleceğim. Mesela en küçük asal 2'den başlayacağım. 42'yi 2'ye böldüm. Bölünür çünkü. Bölüm sonucunda buraya yazıyorum. Altına yazıyorum 21. 21 2'ye bölünmüyor. O zaman 2'yi bitirdik demektir. Bir sonraki asal olan 3'e geçeceğiz. 21 3'e bölünür mü? Bölünür. 3'e böldük 7. 7 artık 3'e bölünmez. 5'e de bölünmez. 7 kendisine bölünür. Kendisi de bir asaldır. 7'ye böldük 1. Bizim burada amacımız 1'i bulmak. Amaç 1'i bulmak. 1'i bulunca işlem bitiyor demektir. Ve burada gördüğümüz sayılar 42'nin asal çarpanlarıdır. 42'nin asal çarpanları. Yani 42'yi biz şöyle yazabiliriz. 42 eşittir 2 çarpı 3 çarpı 7.
Şimdi bir de çarpan ağacına bakalım. Mesela 120. Çarpan ağacıyla yazacağız. Çarpan ağacı da şudur. Sayıyı tek tek asal çarpanlarına ayırıyoruz. Mesela 120 2 ile 60'ın çarpımıdır. 2 burada sabit. 60'ı tekrar böleceğiz. 62 ile neyin çarpımı diye bakacağız. 62 ile 30'un çarpımı. Bunu yapmak için biraz daha büyük alana ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. 2 çarpı 60 demiştik. 60'a bakıyoruz. 2 çarpı 30 olur. 30'u tekrar ayırıyoruz. 2 çarpı 15 olur. Ve 15'i tekrar ayırıyoruz. Asal çarpanların 3 çarpı 5 olur. Yani bu çarpan ağacında biz şimdi neleri bulduk? 2, 2, 2, 3, 5. Bazı sorularda bu çarpan ağacı da bulduklarımız her zaman bir sonraki satırlara da yazılır. Şu şekilde. Yani en alt satır burası sadece ve sadece asal çarpanlardan meydana gelir. Yani 120 sayısında 3 tane 2 çarpanı var. Bir tane 3, bir tane 5 sayısı var. Yani biz 120 yerine şöyle yazabiliriz. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek çözelim. Bunlar konuyu alıştırma basit sorular. Mesela A sayısının asal çarpanlarına bölünmüş, en sonunda 1 bulunmuş. O zaman A artı C artı E eksi B artı D kaçtır diye sorulmuş. Bu tarz bir durumda geriye yönelik işlem yapabiliriz. Yani en son E sayısı 5'e bölünüp 1 çıktığına göre E'nin 5 olması lazım. D 5'e bölünüp 5 çıktığına göre D'nin o zaman 25 olması lazım. Bu şekilde geriye gidiyoruz. C sayısı 3'e bölündüğünde 25 sonucunu veriyorsa C'nin 75 olması lazım. B 2'ye bölünüp 2'ye bölündüğünde sonuç 75 çıkıyorsa B'nin 150 olması lazım. Aynı şekilde A da 2'ye bölünüp de 150 çıktıysa A'nın 300 olması lazım. Şimdi bulduklarımızı yerine yazalım. A 300, C 75, E 5. Bunların toplamı 375 5 daha 380 yapıyor. Eksi B artı D'ye bakacağız şimdi. B 150, D de 25, toplamları 175 yapar. 380'den 175 çıkarttık. 205 kaldı. Bu sorunun cevabı 205'tir. Bir tane de benzer şekilde bir çarpan ağacı sorumuz var. Onu yapalım. Mesela A sayısı çarpan ağacıyla çarpanlarının asal çarpanlarına ayrılmış. En son şunu görüyoruz. Bakın.
En sonunda sadece ve sadece asal çarpanları var. Yani ben bu sayıları çarptığımda direkt A sayısını bulabilirim. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 18 kere 5 90. Yani bu sayının 90 olması lazım. Ha, istersem geriye de gidebilirdim. Yani şöyle de yapabilirdim. Mesela C 3 ve 5'in çarpımından oluşuyor. 3 kere 5 kaçtır diye düşünebilirdim. 3 kere 5 15'tir. Daha sonra B sayısı 15 ile 3'ün çarpımından meydana geldiği için B sayısı 45'tir. A da 90 zaten. Şimdi tüm Türkiye akıllarda tek soru: D nerede? Çocuklar soruyu hazırlarken D'yi yazmayı unutmuşum. D'ye bir çarpı atalım. D yok. A yerine 90, C yerine 15, B yerine de 45 yazdığımızda cevap 105 eksi 45'ten 60 çıkar. Bir sonraki soruya geçelim. 36'nın asal olmayan kaç tane çarpanı vardır? Yani 36'nın toplam bir kere kaç tane çarpanı var onu bilmeliyiz o zaman. Yani 36'nın çarpan sayısını öğrenmek istiyorsak 36'nın çarpanlarına bakarız. Nedir bu? 1 kere 36, 2 kere 18, 3 kere 12, 4 kere 9 ve 6 kere 6. Şimdi çocuklar özellikle 36 gibi sayılarda bunun ileride açıklamasını yapacağım. Dikkat edin. Şimdi çarpanları sayarken böyle 2 2 sayıyoruz ya. 2 burada var, 2 burada var, 2 burada var, 2 burada var ama burada 6 ve 6 var. Yani 6 sayısını 2 defa sayamayacağımız için bir tane sayarız. Buna dikkat edin. Yani toplamda 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane çarpanı var. Normalde 36'nın 9 çarpanı var. Peki bunlardan hangileri asal? Gördüğümüz gibi 2 ve 3 asal. Ha, bunu istersek 36'yı asal çarpanlarını görmek için asal çarpan algoritması da kullanabilirdik. 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Gördüğünüz gibi sadece 2 ve 3'ten oluşuyor. Yani 2 tanesi asalsa 9 çarpanı vardı. 2 tanesi asalsa, asal çarpansa 9'dan 2 çıktı. 7 tane de asal olmayan çarpanları vardır. Yani nedir bu asal olmayan çarpanlar? Mesela 1 veya 4 veya 6 veya 9, 12, 18, 36. Bunlar asal olmayan çarpanlar. Aşağıdaki soruya bakalım şimdi.
A ve B sayısını sayı olarak değil de üslü sayıların çarpımı olarak vermiş. Bu durumda A'nın çarpan sayısı nedir? Çocuklar burada bir formülü bilmemiz lazım. Şöyle bir formülümüz var bizim. Mesela A üzeri x çarpı B üzeri y. Yanlış oldu bu. A üzeri x çarpı B üzeri y çarpı C üzeri z olsun. Bir sayının mesela C sayısının bu şekilde yazabiliyoruz. Burada A, B, C sayılarının asal sayılar olması lazım. O zaman üstlerine birer ekleyerek çarptığımızda yani x artı 1 çarpı y artı 1 çarpı z artı 1 üstlerine birer ekleyerek çarparsak pozitif çarpan sayısını bulmuş oluruz. Öncelikle bu bilgiyi bilmemiz lazım. Bu bilgiye göre de bu soruları çözebiliriz. A'nın çarpan sayısı nedir dediğimizde yani yapmamız gereken üstlere 1 ekleyip çarpacağız. Burada A'nın üssü 3 olduğu için 3'e 1 ekliyorum. 3'ün üstünde 2 olduğu için 2'ye 1 ekliyorum. 7'nin üstünde bir şey yok zannetmeyin. Burada özellikle 0 yazmışım gibi gözükmüş ama 7'nin üzerinde bir şey yok zannetmeyin. Burada aslında 1 var. Çünkü her sayı kendisinin birinci kuvvetidir. O zaman buna da 1'e 1 ekleyip çarpacağım. Yani 4 çarpı 3 çarpı 2'den 4 kere 3 12, 12 kere 2 24. A'nın 24 tane çarpanı vardır. Şimdi sıra bulunmaya geldi. B'nin kaç tane asal olmayan çarpanı vardır? Az önce üstte yaptığımız gibi asal olmayan çarpanı bulmak için öncelikle tüm çarpan sayısını biliyor olmamız lazım. Pozitif çarpan sayısını bilmek için üssü 1, 1 ekledik 2, 3'e 1 ekledik 4, 5'in üstünde 1 vardır, 1'e 1 ekledik 2, 2 kere 4 8, 8 kere 2 16. Bir kere B'nin 16 çarpanı var. Peki B'nin asal çarpanları nelerdir? Bu zaten çıkmış meydana. 2, 3 ve 5. Yani B'nin 3 tane asal çarpanı var. O zaman 16'dan 3 çıkarırız. 13 tane asal olmayan çarpanı vardır. Bir sonraki soruya geçelim. 1440'ın kaç tane asal olmayan çarpanı vardır? Şimdi çocuklar 1440'ı baştan başlasam bir kere 1440, iki kere bilmem kaç diye yarım saatimi alır. Onun için şöyle yapacağım. Az önce yöntemi öğrendim ya. 1440'ı asal çarpanlarına ayıracağım. Asal çarpanların çarpımı olarak yazacağım. Yani 1440'ın yarısı 720. Bir daha 2'ye böldük 360. Bir daha 2'ye böldük 180. 2'ye böldük 90. 2'ye böldük 45. 3'e böldük 15. Bir daha 3'e böldük 5. Daha sonra 5'e böldük 1. Yani 1440 şöyle yazılabilir. Kaç tane 2 var burada? 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa 2'ye bölmüşüm. Demek ki 2 üzeri 5 çarpı. 2 tane 3 var. Demek ki 3 üzeri 2. Bir tane de 5 var. Yani 5 üzeri 1. Şimdi bunların üstlerine birer ekleyerek çarpacağım. Yani 6 çarpı 3 çarpı 2 eşittir 6 kere 6'dan 36. 1440 sayısının 36 tane çarpanı varmış. 36 tane pozitif çarpanı varmış. Benden asal olmayanları istiyor. Asal olan kaç çarpanı var? Yine 3 tanesi asal. Onun için 36'dan 3 çıkarıyoruz. 33 tane asal olmayan çarpanı olduğunu bulmuş oluyoruz. Asal olmayan çarpan. Sakın her defasında 3 çıkaracak mıyız diye sormayın çocuklar. Bu sorular bu şekilde denk geldi. Kaç tane asal çarpanı varsa asal çarpan adedi kadar çıkarttığımda asal olmayan çarpanları bulmuş oluyorum. Bir sonraki örneğe bakalım. 12 pozitif çarpanı olan bir sayının asal çarpan sayısı ne olabilir? Bu soru gayet çocuklar güzel hazırlanmış bir soru. Biraz burada şimdi beyin pratiği yapacağız. Yani 12 pozitif çarpanı olması ne demektir? Bir sayı var mesela A sayısı. Bunun 12 tane pozitif çarpanı var. Yani sadece pozitif çarpan olarak düşünürsek bu soruyu bulmak epey zaman alır. Onun için şöyle düşünmemiz lazım. Biz bu A sayısını asal sayıların çarpımı olarak yazdığımızı düşünelim. Ve belli üsler var burada. Hani pozitif çarpan sayısının mantığı şuydu ya. Üstlere 1 ekleyip çarpıyorduk. Ve bu çarpım 12 olacak. O zaman 12'nin çarpanlarına bakalım. 12'nin çarpanları 1 kere 12, 2 kere 6, 3 kere 4'tür. Yani mantık olarak mesela A sayısı 1 kere 12'yi düzenleyebilmemiz için yani üssü 11 olan bir sayı olması lazım. Mesela 2 üzeri 11 olabilir. 2 üzeri 11'dir ve bunun çarpan sayısı üsse 1 eklediğimiz için 12 olmuştur. Veya 2 çarpı 6'yı olabilmesi için A sayısının mesela 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 5 olma ihtimali vardır. Ve üstlere 1 eklediğimizde 1 1 daha 2, 5 1 daha 6, 2 kere 6'dan yine 12 tane çarpanı vardır.
Veya 3 çarpı 4 olabilir. 3 çarpı 4 olabilmesi için yine A sayısının mesela 5 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 3 olma ihtimali vardır. Üstlere birer eklendiği için 2 bir daha 3, 3 bir daha 4, 3 kere 4'ten yine 12 çarpanı vardır. Yani çocuklar burada baya baya sonsuza kadar böyle değerler bulunabilir. Asal sayıları sürekli değiştirerek. Başka kısıtlamalar da olmalı soruda ki daha net bir cevap bulabilelim. Yani burada bu ihtimallerin hepsini göz önünde bulundurmamız lazım. Bunları unutmayın. Hatta bir ihtimal daha şöyle de olabilir. Her zaman iki sayının çarpımı olacak diye bir şart yok. 3 çarpı 2 çarpı 2'dir. Ve ondan dolayı bu A sayısı şöyle de olabilir. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. Belki de böyledir. Burada üstlere birer ekleyip çarptığımızda sonuç 12 çıkacaktır. Bu da farklı bir örnek. Evet, biraz pratik yaptık. Şimdi de farklı bir soru. Pozitif çarpan sayısı tek sayı olan sayılara örnek vereyim. Aslında ben biraz önce bir tane örnek vermiştim. Hatırlarsınız 36 sayısı. Peki neden 36 sayısının pozitif çarpan sayısı tek sayıdır? Neden? Çünkü şundan dolayı çarpanlarına baktığımızda hep 2 2 giderken burada 2 tane var. Burada 2 tane var. 3 kere 12 yine 2 tane var. 4 kere 9 yine 2 tane var. Ama 6 kere 6 bir tane var. Ve bu sayıları topladığımızda şu terslik yapıyor. Bir tane çıktığı için sonuç tek sayı çıkmış oluyor. İşte bize bu lazım. Sonucun tek sayı çıkması lazım. Sonucun tek sayı çıkması için burada iki tane sayının aynı olması lazım. Yani aynı sayıların çarpımı. Aynı sayıların çarpımı nedir? Evet, bunu kareköklü sayılara girmeden önce de tekrar işleyeceğiz. Tam kare sayılardır. Demek ki tüm tam kare sayılar mesela 1, mesela 4, mesela 9, 16, 25, 36. Tam kare sayıların pozitif çarpan sayısı tek sayı olacaktır. Bunun bilincinde olalım. Çünkü bunu direkt böyle soru olarak sormasalar da bazı soruların içerisine yedirerek soruyorlar. Diğer sorumuza geçelim. 1'den 50'ye kadar olan sayılar arasında sadece bir asal çarpan olan kaç sayı vardır? Yani sadece bir asal çarpan olacak. Mesela 2. 2'nin sadece bir asal çarpanı vardır. O da 2'dir. 4. 4'ün de sadece bir asal çarpanı vardır. O da 4'tür.
8. 8'in de sadece bir asal çarpanı vardır. Pardon, 4 için az önce yanlış söyledim. 4'ün de sadece bir asal çarpanı var. O da 2. 8'in de sadece tek asal çarpanı 2. 16'nın da tek asal çarpanı vardır. O da 2'dir. 32, 64 böyle böyle gider. Veya 3, 9, 27, 81. Bu sayıların asal çarpanları hep 3'tür. Veya 5, 25, 125, 625. Bunların da tek asal çarpanları vardır. Sadece 5'tir asal çarpanları. Demek ki sadece bir asal çarpanı diye düşünmemizi istiyorsa soru, biz sayıların kuvvetlerini düşüneceğiz. Yani 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 gibi sayıların kuvvetlerini düşüneceğiz. Yani bunu da direkt soru olarak sormazlar. Soru içerisinde bize yedirebilirler. Diğer örneğimize geçelim. Benzer örnekleri vardır. Burada bir tablomuz var. Tabloda A, B, C sayıları var ve dışarıya sayıların çarpımları verilmiş. 1'den 9'a kadar rakamlar yazılmış tabloya. Etraflarında ok işaretleriyle gösterilen sayılar da tablodaki rakamların çarpımını vermektedir diyor. Bu tarz sorularda çocuklar çok net bilgiler vardır. O net bilgilerden başlamamız lazım. Mesela buradaki en net bilgilerden birisi 63'tür. 9 ile bu sayılar çarpılmış ve 63 olarak yazılmış. 9 ile neyin çarpımı 63'tür? 9 kere 7'nin çarpımı 63'tür. 9 kere 7 63. Yani burasıyla B'nin çarpımı 7 olacak. 7 de sadece 1 kere 7 7'dir. Yani bunlardan birisi 1 olacak, birisi 7 olacak. Hangi şekilde olması lazım diye düşünürüz. Mantık olarak B'nin 7 olması lazım. Neden? Bir kere 7 buraya yazılamaz. 7 kere 6 42 olur ki burada 30 var. Demek ki 7 buraya yazılamaz. 7 buraya yazılmalı. 1 de oraya yazılmalı. Yani B7 burası da 1 olmalı. Zaten bir yerden başladık mı devam geliyor. 1 kere 6 6. Sonucun 30 olması için A'nın da 5 olması lazım. 5 kere 3 15. 15'te neyi çarparsak 60 olur? 15'te 4'ü çarparsak 60 olur. Buradan A, B, C hepsi çıktı. A5, B7, C'de 4. 5 eksi 7 artı 4 işleminin cevabı 5'ten 7 çıktı. Eksi 2. Eksi 2 4 daha artı 2 yapar. Evet çocuklar. Biraz da örnek soruları çözelim. Örnek sorulardan ilki.
Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerin toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Örneğin Ahmet 10, Deniz 12 sayılarını söylemiş olsun. Ahmet 10 dediği için kendisine 10 puan. Kendisi 10 puan kazandı. 10'un çarpanlarına bakıyoruz. 1 kere 10, 2 kere 5. Başka yok. Tabi burada 10 hariç diğerlerini topluyoruz. 10 hariç diğerlerinin toplamı bu da Deniz'e veriliyor. Deniz 12 dedi. Deniz 12 deyince Deniz'in kendisi 12 puan alıyor. Ama Ahmet ise 12'nin çarpanları kadar puan alıyor. 12'nin çarpanlarına bakalım neler vardır. 1 kere 12, 2 kere 6, 3 kere 4. 12 hariç topladı. Diğer çarpanları topladığımız zaman 6, 4 daha 10, 13, 15, 16 yapmış oluyor. Gördüğünüz gibi bakın. Deniz 12 söyleyince Ahmet 16 puan kazanıyor. Şimdi oyunun gidişatına bakalım. Ahmet 26, Deniz 20 puan aldığından oyunu Ahmet kazanmıştır diyor. Evet. Buna göre Ahmet'in 14 sayısını söylediği oyunda Deniz hangisini söylerse oyunu kazanır. Yani Deniz'in oyunu kazanması için öyle bir sayı söylemesi lazım ki kendisi büyük olacak ama çarpanları az olacak. Şimdi bunlara bakalım. Tek tek çarpanlarına bakacağız yani. 18'in çarpanları 1 kere 18, 2 kere 9, 3 kere 6. Bir kere yani 18'in kendisi hariç topladığımız zaman 9 3 daha 12, 12 6 daha 18, 20, 21. Yani 18 rakibe daha çok puan kazandıran bir sayı. Onun için 18'i söyleyemeyiz. 20'nin çarpanlarına bakalım. 1 kere 20, 2 kere 10, 3'e bölünmez 4 kere 5. 20 hariç sayıyorum. 10, 15, 4 daha 19, 20, 22. 20 de rakibine daha çok puan kazandıran bir sayı. Bunu da almayız. 25'e bakalım. 1 kere 25, 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 4'e bölünmez, 5'e bölünür. 5 kere 5. 25 hariç 5, 5 daha 10, 1 daha 11. 25 söyleyenin kendisine 25 puan kazandırır. Rakibe ise 11 puan kazandırır. Onun için 25 oyunu kazandıracak bir puandır. D'yi de deneyelim. D'ye bakalım. 36'nın çarpanları 1 kere 36. Bu 36'yı da çok şey yaptık. Çok söyledik. 1 kere 36, 2 kere 18, 3 kere 12, 4 kere 9, 6 kere 6. Yani 36'yı sayma. 18, 12 daha 30 yaptı zaten. 39, 6 daha 45. Yani bu da rakibine çok puan kazandıran bir sayıdır. Cevap 25 olmalıdır.